Herkese selamlar arkadaşlar. Şeylerin süs biberlerimin yanına geldim. Şimdi bugün bunlardan toplayacağım. Tabii bazılarının üstünde bırakacağım. Daha küçük olanları bırakmayı düşünüyorum. Çünkü bu biberler biz hani normal kullanımda lazım olduğunda direkt hemen alıyoruz buradan. O açıdan iyi oluyor ama daha büyüklerini böyle almaya çalışacağım. Zaten üstünde de hani zarar görmediği için bu şekilde daha iyi oluyor. Şöyle alalım altlarından. Tek elle biraz tabii zorlu oluyor ama şöyle bakalım. Şunu da alayım. Süs biberi gerçekten saksıda çok iyi oldu. Üstelik hani şey bir saksı olmasına rağmen, küçük bir saksı olmasına rağmen, küçük bir saksıda 10 kiloluk bir saksıda toplamda 3 fide dikmiş olmama rağmen çok iyi oldu. Bir dahaki sezonda, senede açıkçası bunu daha fazla yapmayı düşünüyorum. Daha iyi. Kimisini çok iyi alamıyorum ama şöyle toplayayım. O sapını kopardım. <laughs> Neyse. Şöyle bu şekilde mesela kopanlar oluyor diyor ya da işte yapraklar oluyor. Bunları da hep böyle diplerine atıyorum. Orada gübre olmaya devam etsinler. Şöyle buralarda çok fazla yok gibi. Çok düzenli olmasa da fena değil sulama şeyim. Şöyle bu mesela gölgede kalan bir dal. Şöyle görüyorsunuz. Bu maalesef şöyle küçük kaldı. Daha gölgede kaldı. Öyle olunca daha küçük oldu mesela. Daha güneşe bakan tarafları daha güzel oldu. O açıdan da
Ha, ben iyi oldu zaten.
bunları turşusu çok güzel oluyor açıkçası. Birçok şeyde de zaten görmüşsünüzdür. Böyle lokantalarda filan, dönercilerde özellikle oluyor. Yanında veriyorlar.
Süs biberinin turşusu çok güzel oluyor. Küçükleri, böyle yumuşakları. Sert olanları biraz daha böyle hani kötü olsa da küçükleri özellikle çok güzel oluyor bunun. Biz de zaten o şekilde muhtemelen yapacağız. Küçük küçük şişelere yapıyoruz. Bu açıdan hakikaten güzel oluyor. Şunu da alayım şuradan. Şöyle şunu bir büyüttüreyim. Şunu da şuradan alabilirim diye düşünüyorum. Yine şuralarda, iç taraflarda büyümüş. Bunu bu şekilde topladım. Bunların tabi yapraklarını falan şeye atacağım ben. Böyle diplerini şimdi buradan alıp şöyle diplerini atacağım yine. Gübre olsun. Bunlara besin kaynağı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi birçoğunu da bıraktım. Küçükleri. Çünkü dediğim gibi biz bunun üstünde bırakıyoruz. Şurada şöyle büyük varmış. Onu da alayım.
Yine gözden kaçan olmuştur ama önemli değil. Yani şurada toplamda gerçekten düzgün tutan, büyük olan nereden baksanız 3 tane şey var. 3 demişim, 5 tane kök var ve gerçekten çok güzel tutuyor. Üstünde de yine almadığımız bir sürü var. Bunlar da çok kısa zamanda büyüyüp çok güzel olacaktır ki yeri, mevkisi daha iyi olmuş olsa, daha güneş alacak şekilde filan bunları sıralasak koysak çok daha iyi olabilirler. Ama bu halde bile çok güzel, çok iyi tutuyorlar. Bizim ihtiyaçlarımızı giderecek kadar. Ben bu biberdeki bu verimi, başarıyı gördükten sonra zaten diyorum bir dahaki sezonda inşallah büyük saksılara, daha büyük saksılara, buna değil de mesela 20 litreliklere 3 tane dikmek şey olur. Bunda bile 3 tane yine kötü değil. Buraları boydan boya inşallah tüm bu köşeleri falan tamamen gelecek senede, gelecek sezonda inşallah biberden yapacağım. Gerçekten farklı türde biberler de buralarda yetiştireceğim. Çok daha iyisini de yaparım, yapabileceğimi biliyorum. Yapacağım da inşallah. Bu şekilde biber toplama videosu yapmak istedim. Bu şekilde sık sık toplamalar da aslında daha iyi oluyor. Çünkü bunların büyümesini harcamış olduğu enerjiyi şeyi artık bunlara değil de zaman zaman artık daha fazla diğer yeni büyüyenlere harcıyor ki görüyorsunuz bir sürü çiçeği de var, tutanlar da var, küçükler de var buralarda. Artık bunlara harcıyor. Bunları büyütmeye harcıyor. Böylelikle bu şekilde daha sık sık toplamak daha iyi oluyor bu açıdan baktığımız zaman. İnşallah gelecek senede biberler çok daha iyi olacak. Şöyle marulları da göstereyim. Bunu da ıspanak diyordum ama sanırım ıspanak olmayacaklar. Ben de tam olarak bilemiyorum ne olacak ama galiba tere bunlar. Olsun, onu da kullanırız. Ispanak da tekrardan tohumunu bulup, doğru tohumu bulup dikeceğim inşallah. Bunlar da marullarımız. Bunları da videosu gelecek. Artık böleceğim yavaş yavaş, farklı şeylere böleceğim. Bunun da videosu gelecek inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde çok fazla olmasa da mini bir toplama videomuz oldu. Ürün toplama. İnşallah marullar da özellikle ve diğer ıspanakta marul ve ıspanak temel ikisini yapmak istiyorum. Bunlar da başarılı sonuçlar alacağız. Bunu da paylaşacağım inşallah. Herkese hayırlı seyirler.